Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam Fenerbahçe Gençlerbirliği deplasmanında Mourinho'su yok. Mourinho'suz ilk maç açıdan çıkıyor ve yeni transferine ne ilk on birde. Değişik bir maç olacak. Bakalım izleyelim. Yine üçlü savunmayla başladı sanıyorum. Yeni gelen arkadaşlar. Hep beraber izleyelim, görelim. Ama maça başlamadan önce her zamanki gibi abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Evet, Mourinho'suz bir Fenerbahçe bakalım neler getirecek sahaya, neler katacak görelim bakalım. Geçen seferki kadrodan çok bir değişiklik var mı? Yok.
Nene'yi on bir almış.
Ne ne var? Çağlar var, Archie Brown, Skriniar, Oğuz oynuyor. Alvarez, Fred. Evet, Alvarez'i de almış sahaya.
John Duran sanırım sakatmış.
Fred saçları ördürmüş Mourinho gidince renk katmak için.
<laughs>
Sané'yi kıskanmış olabilir.
Ya olabilir, evet.
Alvarez'in presi.
Hey!
İki oyuncu yerde. Oyun devam etti. Nene top aldı. Nene girdi içeriye. Nene pasını verdi. Savunma dikkatli kaleci. Ters bir dokunuş geldi. Gökhan uzaklaştırdı.
Yok böyle bir şey ya.
Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Adamı biçti, hiç hakemin umurunda değil, gözünün önünde ya.
Ya.
Beşinci dakika.
Karısı var bunlarda.
Milan Skriniar.
Evet, bu hafta futbola doyacağımız bir hafta oldu.
Fred. Archie Brown.
Galatasaray'ın güzel e, kazanmasıyla.
Karşısında Pereira. Fred oynadı. Fred topu aldı, ikili mücadele.
Çok aksiyon burada bak düşün.
Traore'den kurtardı.
Güzel kazanması ne amına.
Fred'den sağ kanada gönderilen top. İrfan bıraktı. Sağ kanada Oğuz'da.
Bu hafta futbola doyacağız.
Hanusek karşısında.
Hatta bugün futbola doyacağız.
İrfan yanında.
Fenerbahçe maçından sonra hemen arkasından.
Oğuz yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru bir anda karambol gol!
Aa!
Top ağlarda! Top
Aa,
Arkadaş
ağlarda gol! Nene attı.
vallahi böyle bir şey yok ya.
ya!
on dördüncü dakika.
Böyle bir şey yok ya.
Kale sahası içinde sekti top.
Vallahi böyle var ya. Şu an televizyona dalasım var ya.
Yeni transfer.
Ya bu kadar aptal olamazsın abi.
Nene. Başkentte Fenerbahçe bir sıfır önde.
Ya şu yaptığın hataya bak ya.
En-Nesyri yükseldi, vuramadı arka tarafta karambolde kale sahası içinde Nene ve gol sevinci.
Şaka mısınız abi ya?
Nene'nin golü başkentte Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiriyor.
Nene gol attı. seksenlik nene.
İşte Fred. İrfan böyle bıraktı.
Çok saçma abi. Bakar mısın yaptığı hataya bak adamın ya.
Oğuz Aydın yaptı ortasını, Nesyri açtı.
Bak. Bak.
Arka tarafa savunma uzaklaştırmak istedi.
Bak.
Şaka mısınız? Bizim top girdiler ya.
Takipte olan Nene kale sahası içinde müdahalede bulundu ve top ağlara gitti.
Ya savunmanın uzaklaştırma diye bir niyeti yok bile ya. Ya işte. Ya cahillik.
İşte farklı farklı açılardan gol ekranlarınızda.
Şuraya bak. Ya böyle bir şey yok abi ya. Sen son adamsın. Neler yapıyorsun ya?
Başkentte Fenerbahçe tribünleri ayakta. İşte Oğuz, işte ortası, savunma
Bak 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 bak.
Topa da topa dokunmuyor ya.
uzaklaştıramadı. Nene dokundu, Gökhan Akkan ve top ağlara gitti.
Toptan korkuyorlar. Niye futbolcu oldunuz abi siz?
Nene'nin golü ve Nene'nin gol sevinci. Fred top aldı.
Fenerbahçe golü buldu, top çeviriyor.
Sağ kanada Oğuz'da.
Yalnız ben...
Gençler Birliği'nin oynamaya niyeti yok.
Hanusek, İrfan Can girdi araya, topu aldı, pasını verdi.
Baksana gitti kaptırdı top.
Talisca'ya. Talisca vuruyor, Gökhan Akkan.
Anderson Talisca köşeyi düşündü.
Ya agam be.
Gökhan Akkan uzandı dışarıya attı.
Vallahi be abi ya, çıkartmayın diyorum ben ya. Geçen sene de kızıyordum.
İkinci gole yaklaşıyor Fenerbahçe.
Adana Demirspor öyle, Hatay öyle. Yani çıkartmayın abi şu alt ligden takım ya. Almayın abi yukarıya takım ya.
İşte İrfan'ın pası, Talisca'nın ayak içi.
Nereye ya?
Köşeye böyle Gökhan Akkan.
Bu nedir ya?
Ya o kadar futbol oynamaktan acizler ki. Pozisyon alırız.
Diğerleri
Daha yirmi dakika var ya.
Gökhan geldi topun üzerine.
yirmi üç dakika var daha ya.
ya.
Yaptı ortasını ceza sahasına doğru arka tarafa bir anda Pereira pasını verdi, gol pozisyonu.
Hadi lan!
Zanduzek vuramadı, ikinci hamle Zanduzek.
Allah seni ne yapmaya be!
Ay kör kütük sarhoş.
Skriniar'a çarptı.
Bak bıraktılar topu bak.
Yuuu!
Kaç kişiler orada?
Önemli bir şans Gençlerbirliği adına.
Bir tanesi dokunmuyor ya.
Metehan.
Vurmaya gerek var mı ya?
Arkada.
Metehan Skriniar'dan dışarıya.
Adam var arkada.
Köşe vuruşu kazandırıyor takımına. Metehan Mimaroğlu. Milan Skriniar ekranlarımızda.
Adam buradayım diye bağırıyor arkasında.
Duymuyor. Umurunda bile değil. Bodozlama gidiyor.
Kafalarını bile kaldırmıyorlar ya. Çok geride karşılıyorsunuz abi bir kere zaten. Bakar mısın yani? Çok geridesiniz ya.
Çağlar.
Fener'e bu kadar alan verirsen Fener'in futbolcusu oynar.
Archie Brown. Nene.
Oynayacak adamları var zaten. Sen alan bırakmaman lazım Fenerli futbolculara.
Tekrar Çağlar.
Nasıl Göztepe alan bırakmadı Fenerbahçe'ye?
Skriniar.
Onun gibi oynayacaksın. E dün bakıyorsun biz de istediğimiz şeyleri yapamadık.
Fred.
Niye? Alan bırakmadı çünkü İlhan Palut. Takımı öyle hazırlamış adam.
Pereira'nın presi var. Nene.
Alan basıyor.
Çağlar. Fred. Çağlar pasını verdi. Archie Brown hareketlendi. Yaptı ortasını içeriye. Bir dokunuş gol!
Allah'ım!
Yusuf En-Nesyri. otuz beşinci dakika başkentte Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor.
Vurdurmayın abi şu adama ya. Adam yatıyor, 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 yatıyor Bedevi.
Bir tane top geliyor ayağına.
Sol kanada atılan top Archie Brown ceza sahasına mükemmel gönderdi.
Abi vurdurmayın ama ya.
En-Nesyri bu kez bekledi.
Oo, beş biter bu maç.
Valla beş biterse başına koy beni.
beş biter. Bu Gençler Birliği olacak gibi değil abi ya.
Dakika otuz beş. Yusuf En-Nesyri. Klasik gol sevinci. İşte En-Nesyri. İrfan Can Kahveci geldi, topun başına geçti. Koita tek kişilik baraj oluşturuldu. kırkıncı dakika. İrfan Can topun başında. İrfan Can Kahveci geldi topun üzerine. Yaptı ortasını kale sahası içine.
Vur Bedevi.
En-Nesyri yükseldi.
Geldi Bedevi.
Top Gençlerbirliği oyuncularından dışarıda.
Küçük maçların büyük golcüsü.
Aynen. Küçük maçların büyük golcüsü Bedevi iş başındaydı.
Talisca. Oğuz Aydın. Tekrar Talisca'ya. Skriniar. Skriniar pasını verdi. Oğuz topu aldı. Oğuz'un pası. Alvarez karambol var. Kale sahası içi üçüncü gol geldi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Üçüncü gol geldi yine En-Nesyri.
Allah belanızı vermesin ya.
Kale sahası içinde golcü bekliyor.
Abi gitti adam buradan pası Nesri'ye verdi ya.
Top golcüye geliyor. Golcü topu ağlara gönderiyor.
Şu ya, şu.
kırkıncı dakika. Kendisinin de beklemediği bir an. Topu önünde bir anda bulunca hemen kaleyi düşündü.
Ya adamı verdi Nesri'nin önüne at dedi ya.
Ve topu ağlara gönderdi.
Ya bir yürüyün gidin Allah'ını severseniz ya.
Yusuf En-Nesyri.
O bile şaşkın zaten.
Farkı üçe çıkarıyor.
Hani adam kendi bile anlamadı yani o top bana nasıl geldi diye.
Fenerbahçe başkentte. İşte yaşananlar. İşaret geldi.
Şey dersin derdim de zaten ha üç sıfır ha dört sıfır.
İrfan yapıyor ortayı. Arka tarafa doğru Talisca'ya.
Gençler Birliği'nin oynamaya niyeti yok zaten.
Talisca göğsüyle indirdi.
Bak aslında Fenerbahçe yine baktığın zaman İrfan Can haricinde yine iyi değiller.
Gökhan'da kaldı top. Gökhan hareketlendi. Gökhan bagajını yaptı.
İrfan Can bugün her şeyini veriyor sahaya.
Gökhan'a doğru göndermek istedi.
E çünkü forma istiyor adam.
Sekti.
Ama Gençlerbirliği de ona rağmen hiçbir şey vermiyor.
İki oyuncu birbirine bıraktı. Gökhan Çağlar geldi. Archie Brown Nene anlaşmazlığında topu aldı.
Ulan İrfan Can'ın yarısı kadar oynayın be.
Dediğim anda Çağdaş Altay başkent Eryaman Stadında ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor.
Maç bitti. Evet. İlk yarı akan bir Fenerbahçe izledik.
Gençler Birliği sıfır, Fenerbahçe üç. İlk kırk beş dakikanın skoru.
Evet arkadaşlar, ilk yarı akan bir Fenerbahçe izledik.
İlk yarının kahramanı En-Nesyri üç golün ikisinde imza atıyor.
Hiç olmayan da bir Gençlerbirliği izledik. Valla Gençlerbirliği bu şartlarda, bu tempoyla, bu futbol anlayışıyla devam ederse ne yazık ki Gençlerbirliği geldiği gibi ikinci lige geri gitmesini hızlı bir şekilde kazanacaktır diyeyim.
Koşan, çalışan, mücadele eden hareketli bir Fenerbahçe izledik. İstekli bir İrfan Can Kahveci izledik. İlk yarıda Sarı lacivertlilerde
Yani burada maç Gençler Birliği'nin bu tabloda maç kazanma ihtimali yok yani.
Gökhan Ökten
Çok zayıf. İnanılmaz hataları var. Yani ileride bir kere baskı yapmıyorlar.
karesinde üç gol gördü. Maçın hakemleri
Orta saha parselizasyonu kesinlikle berbat, hiç yok. Yani geri
Çağdaş Altay, Bahtiyar Bey
Toptan alakalı.
geliyorlar yani. Bütün topta kaçıyorlar yani.
Talisca koridorda soyunma odasına doğru
Toptan kaçıyor adamlar. Topla alakaları yok yani.
Yok yok.
Yani toptan kaçıyorlar adamlar yani.
ilerliyorlar sevgili futbol severler.
Onun için üç tane gol yediler ilk yarı. Muhtemelen ikinci yarıda bir iki tane falan gelir diye düşünüyorum. Ben yani beş sıfır falan bu maç biter diye düşünüyorum.
Eryaman Stadında da Trendyol Süper Lig'in dördüncü hafta mücadelesinde Fenerbahçe
Benim kendi görüşüm bu. Yani Mourinho'dan sonra güzel bir atmosfer oluyor Fenerbahçe açısından.
Gençler Birliği karşısında soyunma odasına üç farklı birlikte girdi.
Ee, Mourinho da artık kendi düşünsün. Bu akşam Fenerbahçeliler mutlu.
Sevgili seyirciler, ben şimdi sözü merkeze Güntekin Onay
Mourinho üzgün.
Diyecek bir şey yok.
ve değerli yorumcularımıza bırakıyorum.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar. Ama gitmeden hızlıca abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.
İkinci kırk beş dakikada tekrar sizlerle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Edson Alvarez.
Evet.
Alvarez kaptırdı. Abdurrahim girdi araya topu aldı.
Hadi at Moka'ya.
Abdurrahim vuruşunu yaptı.
Abi niye vuruyorsun burada, adam bomboş ya.
Neden bana vermedin diyor Koita. Ceza sahası içine doğru bomboştu.
Bak. Bak ama ya.
Abdurrahim kendi şansını kendi kullanmak istedi.
Ya neye şansı kullanıyor, iki kişinin arasından kaleye vuruyorsun ya.
Livakovic'in üzerine vurdu.
otuz beş metre var daha kaleye.
İsmail.
Adam Koita bomboş gidiyor da.
Talisca.
Önüne salacaksın, gol atacak. Ya tam kazanmayacak ama zaten onu da istemiyorlar ya bunu.
Skriniar.
Yok yok.
Gol atmak falan da dertleri değil ha.
Aa, biz dolanalım orada ya.
Çağlar.
Birincilik falan. Neredesin?
Talisca.
Birincilikteyim abi.
İsmail.
Abi ya geçen Fenerbahçe ile maç yaptık biliyor musun? Futbolcuları yakından gördük.
Nene'de kaldı.
Muazzam adamlar ya. Yani adamlar o kadar şey ki yani böyle fiziki müzik falan böyle adam böyle bir doksan falan böyle.
Skriniar. Tekrar Çağlar.
El tok tokalaştım biliyor musun ya?
Alvarez gösterdi kendisini.
Konuşmayı tokalatma.
He, Talisca'yla tokalaştım ben. Ondan sonra Skriniar'ı gördüm yakından biliyor musun?
Skriniar.
Adam dev gibi ya.
Şu işte imza istedim.
Orta alanda Talisca tek top oynadı. Hatalı pas oldu Traore.
Formasını aldım ya. Terli forması. Aga üç yüz beş yüzde satarız bunu.
İsmail serbest vuruş. Adama Traore.
Satarız bunu ya.
Gel.
Yerde kalan oyuncu
Osimhen, Osimhen, Victor Osimhen.
Oğulcan arkadaşlarına ileri gidin diyor. Hemen serbest vuruş kullanıldı. Traore. Duvar pası başarı var.
Çevirme Traore, çevirme.
Traore içeride. Traore pasını verdi. Karşılayan Skriniar köşe vuruşu Gençler Birliği'nin.
E, Skriniar o kadar rahat ki yani. Ya var gitsin baba ya.
Gökten gidiyor köşe gönderini.
Yani ne yapacak başka?
Yapıyor ortaya ceza sahasına.
Gol.
Kafa vuruşu.
Gol.
Oo!
Ya ben hissediyorum ya, hissediyorum ben ya.
altmış dördüncü dakika. Gutaz
Sevinemiyoruz ama ne yazık ki.
Neyine sevineceğim bunun ya.
Gençler Birliği'nin golü geliyor.
Anam benim.
Gutaz. Dakika altmış dört.
İki numara vurdu bak. Orada da tehlikeli, burada da tehlikeli. <laughs>
Gençler Birliği farkı ikiye indiriyor Goutas.
Kale gördüğüme dayanamıyor.
İki numara orada da tehlikeli, burada da tehlikeli.
Livakovic'ten dönen topu alana gönderiyor Goutas.
Adam her yerde tehlikeli.
İşte Gökten yaptı ortasını ceza
Hemen transfer listesini alın.
Bak bak.
sahasına.
Son iki gün.
Kafa vuruşu Livakovic dönen gol Goutas.
Adam her yerde tehlike.
Adam çok seviyor demek ki.
Güzel melodi. Ey babam ya. Ey babam ya.
Oyun alanındaki toplar birinin dışarıya atılmasını istedi.
Ya bunu şirketten çağırmışlar.
Çağdaş Altay Feneroğlu oyuncularına kenardan sesleniyor.
Akşam maç var gel. <laughs> Kaleciyi. Yani akşam maç var.
Adam eksik.
Tıraşını ol gel demişler yani.
Zeki Murat Göre,
Bu bizim şey var ya, neydi bize atan manav mıydı kasap mıydı? <laughs>
Ha. Kasap.
Oosterwolde.
Nene'yi de beğenmedim.
İşte Nene kalabalık Gençler Birliği savunması tam dört oyuncu etrafında
Alvarez'i de beğenmedim. İsmail varken Alvarez'i sahaya bile sürmem. Bak o kadar söyleyeyim sana.
gidemedi. Goutas,
İsmail varken Alvarez yedek kulübesinde oturur.
Abdurrahim, Niang, faul.
İrfan Can olduğu sürece İrfan Can'ı oynatırım.
Szymański'nin müdahalesi.
Öyle ya da böyle ne dersek diyelim yani. Ben İrfan Can'ı her türlü oynatırım.
Oynar. Ben beğeniyorum İrfan Can'ı.
Zaten ilk yarı sahaya çıkan kadro maçı koparma kadrosu.
Gökten,
İkinci yarı sahaya sürdüğü hamleler
Goutas,
Dinlenme.
durdurma. Ben maçı kopardım. İkinci yarı değiştirdiklerimle maçı stabil tutuyorum.
Traore,
Yani.
Zaten Gençler Birliği de gelmiyor.
Pereira, Traore koştu, Nene koştu.
Arzuları da yok. İstekleri de yok.
Ya aynen öyle.
Köşe gönderinin
Forvet'tekiler, buradakiler, bu çocuk on bir numara.
Olcan.
İzliyor zaten, her şeyi izliyor. Yani bu blok burası izleyici. Yazık ya.
Sağ kanada gönderilen top Kelvin.
Vallahi yazık.
Valla ben sadece taraftara üzülüyorum.
Abi alttan keşke başka bir takım gelseydi ya. Böyle olacağını abi çıkarmasınlar bence takım alttan ya.
Zanzuzek.
Vallahi eksilsinler. on altı kişi mi, on altı kişi mi kalacak?
Niang rakibinden kurtardı.
on altı takım kalsın ya.
Niang üzerine gitti rakibinin. Mert faul.
Adam top süremiyor ya.
Gençler Birliği takımında Samet ve Sinan
Bak. Ya ne yaptın şimdi sen bu çocuğa?
oyuna girecekler.
Sarı kart ver abi şu pozisyonda bak. Yaptığı harekete bak.
Harbiden ha.
Bu sarı kart artık yani Mert'e.
Evet.
Yani şu yaptığı hareket Mert'e sarı kart.
Kenarda bekliyorlar. İsmail.
Bak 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 nasıl yürüyerek gitti bak içeri.
Fenerbahçe
Bak bak bak. Fenerbahçe bak nasıl hata yapıyor defans. Ama çok kötü vurdun abi.
üç puanı hanesine yazdırmak üzere son saniyeler.
Harbiden ya. Hiç kale nerede, sen nereye
Şu
Başkent
vurmuşsun
pozisyonları başka takım yakalasaydı şu an var ya bu skor üç üçtü.
deplasmanında ilk yarıda bulduğu gollerle Gençler Birliği karşısında
Olurdu. üç üç de olurdu, dört üç de olurdu.
Zaten bu taraf üç olmazdı zaten.
üç bir önde. Livakovic.
Ya şu pozisyonları Eyüp'e ver, Samsun'a ver. Seni var ya Eyüp'le Samsun var ya.
Livakovic.
Öper.
Öper.
Boş ver user ya.
Olcan. Kelben döndü.
Ömer görüşürüz.
Gökhan. Cengiz'in presi var. Sinan.
Ya bu Gençler Birliği'nden kimse bir şey beklemesin arkadaşlar ya.
Samet. Szymanski pres yaptı. Ve Çağdaş Altay başkentte.
Vallahi kimse beklemesin yani. Bu Gençler Birliği'nde adam bak oturmuş orada dua ediyor sanki maç kazandı ya.
Erya maçlarında son düdüğü çaldı, maç bitti. Gençler Birliği bir, Fenerbahçe üç. Maçın sonucu.
Neyse arkadaşlar diyecek bir şey yok. Zaten Gençlerbirliği ya Fener'e diş geçirecek bir takım değildi. Zaten bunu da sahada çok net belli etti zaten yani.
Değil mi?
Hani Gençler Birliği'nden Fenerbahçe'ye bir şeyler yapmasını beklemek falan hayal ürünü olur zaten. Ee, yani o da gücüne göre oynuyor ama Fenerbahçe bence Mourinho'dan sonra şu an aslında oynaması gerektiği gibi bir tık daha iyi olmalı zaten.
Evet, kesinlikle.
Şimdi daha iyi olur olurlar herhalde.
Daha iyi.
Onların bileceği iş, o bizim bileceğimiz bir iş değil. Biz kendi takımımıza bakıyoruz ama Mourinho'dan sonra sanki daha istenilen futbolcular, taraftarla buluşan futbolcular sahada olduğu zaman hem taraftar keyif alıyor hem sahadaki oyuncular keyif alıyor. Maçı kopardıktan sonra da ikinci yarı İsmail'di. İşte daha böyle defansif ağırlıklı futbolcularla bezeyip maçı kopardıktan sonra yumuşatıyor.
E yani daha dinlenme amaçlı biraz daha.
Yani ikinci yarı çok bir şey olmadı zaten. Bir Gençler Birliği'nin golü haricinde çok bir şey olmadı.
Bir tek Gençler Birliği'ne.
Yani çok da anlatacak bir şey yok zaten. O yüzden bizden ne yazık ki bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gitmeden önce abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.